Herkese iyi günler. Şimdi uzaktan eğitim 2. sınıf 9. ünite 2. bölümden, yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Bu etkinliği yapmıştık. Sayfa 125. Listen and repeat. Dinleyin ve tekrar edin. Önce burada geçen kelimeler üzerinde çalışacağız. Geçen ünitelerde gördüğümüz cut neydi? Kes. Color. İster böyle yazalım, ister böyle yazalım. İkisi de doğru. Color, boya. Give, give, ver. Eat, ye ya da yemek. En sonuncusu da smell, kokla. Mesela cut the lemon, limonu kes. Cut the banana, muzu kes. Değil mi? Cut the lemon, limonu kes. Cut the banana, muzu kes. Color, boya. Color the cherry, kirazı boya. Give, ver. Give the banana, muzu ver. Give the peach, şeftaliyi ver. Ye. Eat. Eat the apple, elmayı ye. Eat the grapes, üzümleri ye. Smell, kokla. Smell the melon, kavunu kokla. Smell the banana, muzu kokla. Şimdi aşağıda sizin için resimler hazırladım. Onları yapalım sizinle. Mesela burada ne dememiz lazım? Elmayı kes. Nasıl diyeceğiz bunu? Kes neydi? Hemen başa getireceğiz. Cut the apple. Elmayı kes.
Türkçesini yazmaya gerek yok artık. Öğrendiniz. Evet. Ne yapıyor bu bebeğimiz? Evet. Eat, ye. Eat the banana. Muzu ye. Çileği veriyor değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Vermek. Give the strawberry. Evet. Çileği ver. Boyama yapıyor. Burada portakalı boyuyor. Ne diyeceğiz? Color the orange. Portakalı boya. Bunlar emir cümleleri. Demek ki İngilizce'de bir emir yapmak için neyle başlamamız lazım? Direkt fiille, yani cut, kes, eat, ye, run, koş, jump, zıpla gibi bunları daha önce öğrenmiştik. Evet, şimdi kitabımıza geçebiliriz. Evet, şimdi çocuklar sayfa 125'i açtık. Burada az önce öğrendiğimiz kelimeleri uygulamalı olarak göreceğiz. Listen and repeat. Dinleyin ve tekrar edin. Şimdi başlamadan önce bunları kendimiz tahmin etmeye çalışalım. Şimdi birinci resimde bayan ne yapıyor? Evet, kavun kesiyor değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Kesmek neydi? Cut. Cut the melon. Cut the melon. Peki burada muz veriyor. Vermek neydi? Give the banana. Muzu ver. Burada ne yapıyor? Elma yiyor. Yemek kelimesi neydi? Eat. Eat the apple. Elmayı ye. Burada limonu boyuyor. Boyamak hemen başa alıyoruz. Color the lemon. Limonu boya. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları tekrar edelim. Evet. Track 77.
9. Listen and repeat.
Evet, duyduklarımızı tekrar ediyoruz.
Cut the melon. Give the banana. Eat the apple. Colour the lemon.
Evet, şimdi biz kendimiz de böyle cümleler kurabiliriz. Öğrendik kelimeleri. Sadece neleri değiştireceğiz? Meyveleri değiştireceğiz. Mesela cut the watermelon, karpuzu kes. Give the strawberry, çileği ver gibi siz de cümleler kurmaya çalışabilirsiniz bu bölümde. Bunu demek istiyorum. Evet çocuklar, sayfa 126. 10. Sing the song. Şarkıyı söyle. Bu şarkıyı zaten ödev vereceğim. Herkesin bunu ezberlemesini bekliyorum.
Show me a lemon, give me apples too. Do you like bananas? Yes, I do. Cut the oranges and melons. Let's smell them too. Do you like peaches? No, I don't. Do you? Show me a lemon, give me apples too. Do you like bananas? Yes, I do. Cut the oranges and melons. Let's smell them too. Do you like peaches? No, I don't. Do you?
Evet, şimdi say and match. Söyleyin ve eşleştirin. Yani yukarıdaki meyvelerin cut yani kesilmiş halleri nerede? Aşağıda. Bunları ne yapacağız? İngilizcesini söyleyip bunlardan biriyle eşleştireceğiz. Let's start. Neydi bu? Apple. Evet, cut the apple. Okay. Bu neydi? Hangi meyveydi? Banana. Cut the banana.
Evet, başka renk seçelim. Bunun İngilizcesi neydi? Orange. Cut the orange. Portakalı kes. Bunun İngilizcesi neydi? Strawberry. Cut the strawberry. Evet, sayfa 127. Burada look and write. Bakın ve yazın diyor. Yani gördüğünüz resimde gördüğünüz meyveleri bunlar çocuklar seviyorlar. Sevdiğimiz meyveleri nasıl söyleriz? Öğrenmiştik. Ama burada iki tane sevdiği meyveyi nasıl söyleyeceğini söylüyor. Burada hangi kelime var? Bizim öğrenmemiz gereken and, ve kelimesi. Yani iki tane eşya, meyve bahsederken araya ne koyacağız? And koyacağız. Mesela şuradan örnekler yazayım ben. Mesela ben iki tane meyve sevdiğimi söyleyeceğim. I like, seviyorum. Neyi seviyorum mesela? Apple and banana. Muz ve elmayı seviyorum. I like strawberry and melon. Çilek ve kavunu seviyorum. Peki 3 tane olursa nasıl yazacağız? Şöyle yazacağız. And'i en sona koyacağız. I like strawberry virgül watermelon and melon. Buraya sonsuz kadar yazabiliriz. Yani virgül koyduktan sonra ama en sonunda ne getireceğiz? And getireceğiz. Evet, geçen derslerimizde bir bağlaç daha öğrenmiştik. O neydi? But. But'ı kullanmamız için sevmediğimiz meyveden de bahsetmemiz lazım. Mesela I like melon, kavunu severim. But I don't like, aşağıya geçeyim. I don't like orange. Ama portakalı sevmem. Bu but gördüğümüzde ne olacak? Öbür taraf olumsuz olacak, değil mi? Olumsuz olmazsa ne olur? And kullanmamız lazım o zaman. I like melon but I don't like orange. Evet. Şimdi bu cümleleri dolduralım. I like, evet, siz söyleyin. I like Şeftali neydi? Peach and banana. Evet, daha belirgin yapalım bunu. Evet, I like peach and banana. Evet. Hemen söylüyoruz. I like grapes and melon. Evet. Üzüm ve kavunu severim. Burada portakal ve elma var. I like apple and orange. Evet. Evet çocuklar, sayfa 127. Bu etkinlikte sizden ne istiyor? Now, şimdi draw your favorite fruit. Favori meyvelerini çiz ve yaz. Buna ben meyveler dedim. Fruit. Bazı arkadaşlarınız kafasına takılmış olabilir. Neden S yok meyveler dedi öğretmen. Bu fruit kelimesi özel bir kelime. Buna S koyarak çoğul yapamıyoruz. Bu hem tekil hem çoğul. Bunu unutmayalım. Evet, favori meyvelerini çiz ve yaz. Ben iki tane çizeceğim buraya. Sonra iki tane meyveyi aralarına and koyarak yazacağım. Şimdi sizi bekliyorum. Videoyu dondurun ve resminizi çizin. Buraya da cümlenizi kurun. Evet, ben çizdim daha önceden. Hemen ne yapacağım? Bir muz çizeceğim. Sonra bir de portakal çizeceğim. Ve buraya ne yazmam gerekiyor? I like, kırmızı, siyahla yazayım. I like banana. Arasına ne koyacağım? And orange. Evet, böylece etkinliği tamamlamış olacağım. Evet, geldik sayfa 128. Handcraft. El becerisi. Ve burada çocuklar bir tane etkinlik var. İki tane kartonu, bir gülen yüz, bir de gülmeyen yüz çizin diyor ve kesin, kalemle yapıştırın. Sonra birbirinize ne yapıyoruz? Soruyoruz. Mesela do you like banana dediğinde Bunu kaldırıyoruz değil mi? Gülen yüzü kaldırıyor. Yes, I do diyoruz. Bu ne demek? No, I don't. Hayır. Evet. Do you like grapefruit? Kaldırdık. No, I don't. Evet, isteyen bunu da yapabilir. Evet, burada da make a poster of fruit basket. Bir tane fruit sepeti, yani meyve sepeti yapıyoruz. Banana, muz. Evet, bunu da isteyen yapabilir. Şimdi ben zaten ödevlere geçeceğim. Ama bunlar zorunlu değil. Yapmasanız da olur. Sadece buradaki kelimeleri biliyorsunuz zaten. Draw, çiz, cut, kes, glue, yapıştır, stick, bu da yapıştır demekti. Değil mi? Evet. Yes, I do. Bunları kaldırırken bu cümleleri söylüyorsunuz. Evet. Bu sayfa zorunlu değil. Evet. Şimdi ödevimize geçelim. Evet. Ödev bölümüne geldik. Zaten çocuklar biliyorsunuz ödevlerimiz otomatik bizim. Yani ben zaten sene başında bir yılın ödevlerini hazırlıyorum. Hepsi hazırdı zaten benim. Okul kapanmadan da hazırdı. Şimdi ben dersin başına ne veriyorum önce? Kelime. Kelimeleri iyice kavruyoruz. Ondan sonra konuyla ilgili yazma ödevi, cümle kurma ödevi veriyorum. En son bu konu bittiğinde test veriyorum. Değil mi? Onunla ilgili fotokopi veriyorum. Ve workbook, çalışma kitabı. Çalışma kitabımız sayfa 129'da. Hemen açayım. Burada 129'u açayım. Ders kitabımızda olduğu için hemen bulmanız kolay. Üzerinde workbook yazıyor, çalışma kitabı. Bunun zaten hepsini siz evde yaptınız değil mi? 9. üniteyi de burada yapacaksınız. Match, eşleştirin. Buradaki yazılarla meyveleri eşleştirin. Complete, tamamlayın. Bu kelimeleri tamamlayacaksınız. 129. Hemen 130'a geçelim. Count, sayın diyor değil mi? And write. Burada lemons. Kaç tane? How many lemons? Kaç tane limon var? How many apples? Kaç tane elma var? Burada sadece rakamlarını yazacaksınız değil mi? Evet, tabii bu meyvelerin hangisi olduğunu bilmeniz gerekiyor saymanız için. Burada tick the correct answer. Doğru cevaba tik koyun diyor değil mi? Burada resimde hangisi ise bu, ona tik koyuyorsunuz. Böyle devam ediyorsunuz. Sayfa 131. Mesela burada bu bulmaca, crossword bulmaca. One. Birinci. Bak buradan aşağı. Bir hangisiymiş? Şu. Şu biri buraya yazıyorsunuz. İkiyi böyle yazıyorsunuz. Tabii İngilizcelerine. Evet. Gelelim buraya.
Cut and stick. Sayfa 173'teki resimleri kesip bu ağaçların üzerine yapıştırıyorsunuz. Tabii bu ağaç, tree ağaç demek. Banana tree, banana tree, muz ağacı, apple tree, elma ağacı. Hemen bakalım, ben de merak ettim neymiş? Sayfa kaçtaydı? 173. Evet. Sayfa 173 burada. Buradaki meyveleri kesip nereye yapıştıracağız? Bu ağaçlara sayfa 132'ye yapıştıracağız. Evet. Hemen diğer sayfaya geçeyim. Evet. Şimdi burada sorular var. Do you like'la birisi bize sorduğumuzda yes I do ya da no I don't diyorduk, değil mi? Mesela do you like banana? Do you like strawberry? Böyle sorun. Tamam mı? Bunları muhakkak sorun. Sonra seviyorsanız yes I do'yu işaretleyin. Sevmiyorsanız no I don't'u işaretleyin. Evet. Draw and color. Two yellow fruit. İki sarı meyve. İstediğinizi çizemiyorsunuz, değil mi? Sarı olması lazım. Two red fruit. İki kırmızı meyve. Evet. Geldik son sayfamıza. Evet. Burada Sophie'nin ve Jay'in sevdiği ve sevmediği yiyecekler var. Mesela Sophie neleri seviyor? Apple, banana, pizza. Jay neleri seviyor? Peach, şeftali seviyor. Sonra orange, sandwich. Şimdi buraya yazarken mesela apple var mı burada? Var. Ne diyeceksiniz? I like apple. I like pizza. I like banana. I don't like strawberry. Burada yok çünkü, değil mi? Evet. I like'lara ne koyacaksınız? Tick. I don't like'lara cross. Evet. Burada da bakarak yapabilirsiniz. Sonra en son ne yapıyoruz? Boyamayı yapıyoruz burada. Evet. Hangilerini bildiğimizi belirtiyoruz. Evet. Şimdi fotokopi ödevimize geçelim. Evet. Fotokopi ödevimiz burada. Bunları ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Evet. Bunlara numara da verebilirsiniz. Daha güzel olur. Evet. Geldik buraya. Burada meyveleri boyayınız ve altlarına İngilizcelerini yazınız.
Burada iki tane çerçeve var. Çerçevede meyveler çizmeni istiyorum. Ama burada kaç tane hangi meyve olduğunu yukarıya yazdım. Mesela bu çerçeveye two red apples. İki tane kırmızı elma çizeceksiniz, değil mi? Bunun gibi iki tane resminiz olacak. Şimdi how many neydi? Kaç tane? How many apples are there? Kaç tane elma var? How many bananas are there? Kaç tane muz var? There are'la başlayıp sayısını yazacaksınız. Aynı bu örnekteki gibi how many'yi geçen derslerimizde öğrenmiştik. Diğer sayfada evet, bu seviyor, bu sevmiyor. Mesela do you like melons? Yes, I do. Do you like grapefruits? No, I don't. Bu sorulara bu resimlere göre cevap vereceksiniz. Sonra bu testi yapmanızı istiyorum. Üçüncü ödevde şarkı. Bugün öğrendiğimiz şarkıyı ezberlemenizi istiyoruz. Bunlar 2 haftalık ödev. Haftaya bir ara vereceğim. Herkes eksiklerini tamamlasın. Haftaya yani video çekmeyeceğim. 2 hafta sonra yine son üniteye başlayacağız. Görüşmek üzere.